Arkadaşlar selam. İkinci gündeyiz. Bir önceki kayıtta salyangozumuzu teraryuma yerleştirmiştik. Bugün de yemeklerini değiştirip kontrolünü yapacağız. Ve yorumlarda gördüğüm birkaç soruyu cevaplayacağım. Yerine alışmış sanıyorum ki gece kendini torfa gömüp uyumuş. Ufak bir aramayla bulup sakin bir köşeye yerleştirdim. Dünden kalan marul ve havucu çıkardım. Görüldüğü üzere havucun yarısını üpletmiş görünüyor. Bu arada unutmadan ismini Turbo koydum. Geri yazan da çok kişi vardı ama herkes geri koyduğu için koymayı tercih etmedim. Tepeleşmiş olan torfu elimle düzleştirdim. Arada dışkısını da torftan toplamayı planlıyordum ama kalamar kemiğinin üstüne yapmış. Hepsini yıkayıp birkaç parçaya böldüm ve tekrardan koydum. Dün marulun sert kısmını koymuştum. Sonra yavru olduğunu hatırlayınca salak mıyım ben dedim ve bugün narin kısımlarını koydum. Salatalıkları ince dilimlere kesip marulun yanına dizdim. Havucu da aynı şekilde onun hemen yanına koydum. Dünkü videoda bıçakla toz haline getirdiğim şey kalsiyum bloğu. Dilim sürçtüğü için anlaşılmamış sanırım. Muhabbet kuşları için de kullanılıyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Tekrardan toz gibi serpiyorum. Kalamar kemiğinin tüm halini merak edenler için de böyle bir görüntüye sahip. Salyangozumuzun en önemli yaşam kaynağını unutursak olmaz tabii ki. İçerisi nemli kalacak şekilde birkaç fıs su sıkıyorum. Sebzeleri de sıktım. Henüz küçük olduğu için su ihtiyacını buradan rahatlıkla giderebilir. Son olarak salyangozu nereden aldığımı soranlar olmuş. Instagram'da Salyangoz Dünyası hesabından almıştım. Ben de burasını başkasının önerisiyle bulmuştum. Gayet sağlıklı salyangozlar. Bundan sonraki partları gün gün değil de birkaç günün birleşimi yapmayı düşünüyorum. Tek düze video yapmanın mantığı yok bence. Her gün aynı şeyi izlemek sıkabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.